Büyük İskender ailelerini güzel şeyler içeren mektuplar yazmayan askerlerini idam edermiş. Eski Mısır'da hükümdar ölünce yardımcıları ve hayvanları da onunla birlikte gömülürmüş. Moğollar öldürdükleri düşmanlarının vücut yağlarını oklarını ateşlemek için kullanırlarmış. Avrupa'da bir dönem tabutlara zil takılırmış. Kişi ölmemişse zili çalıp yardım isteyebiliyormuş. Orta Çağ Avrupa'sında hayvanlar yargılanır, ölüm cezası alanlar bile olurmuş. Buzul çağında yaşayan insanlar bere olarak insan kafatası kullanmışlar. Amerikan bayrağını bir lise öğrencisi ödev olarak tasarlar ancak öğretmeninden pek de iyi bir not alamaz. Bir dönem sigara faydalı sanılmış, hatta önceliğin hamile kadınlara verilmesi istenmiş. Antik Mısır'da sinekler Firavun'u rahatsız etmesin diye kölelerin vücutları bal ile kaplanırdı. beşinci yüzyıl Avrupa'sında hastaların iyileşmek için ceset yedikleri bile olurmuş.